Merhabalar hanımlar, Yoncanın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek renk bu güzel yazma üzerine güzel bir iğne oyası modelinin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklediğim videolardan anında bildirim alıp haberdar olup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup yüklediğim bütün iğne oyası videolarımı izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de yorum ve beğeni bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. YouTube'da beğeniler çok önemli. Beğeni yaparsanız e, videomuz daha fazla kişiye ulaşır arkadaşlar. O yüzden beğenileri eksik etmezseniz çok sevinirim. İp numaralarını vereceğim soran arkadaşlarımız için. Bugün oyalı suni ipekle çalışacağım arkadaşlar. Normalde e, polyester ipi de kullanıyorum, suni ipeği de kullanıyorum. Bu iplerimizin kullanımı da gayet güzel. Böyle güzel bir sarı kullanacağım. E, mora kaçan bir pembe tonumuz var arkadaşlar. Sarı rengimizin numarası yedi yüz elli bir. Böyle alt zemininde yeşil kullanacağım. Bütün yazmalara uyan bir yeşil yedi yüz yetmiş üç. Böyle e, yazmamızın bir ton koyusu olan e, mor rengimiz var. Bunun da numarası altı yüz otuz beş. Şimdi yaş-, yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, yazmamın ilk sırasına zürafasını gittim. Yeşil ipimle şimdi baştan birkaç zürafayı atlayıp modelime başlıyorum. Öncelikle alt sıramızı yapacağız. Yeşil olan kısmına sıralı bir model olacak. Zürafanın üzerinden bir tane düğüm attım. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisine tekrar geri dönüp üzerine sinek kanadı yapacağız. Alt sıramız sinek kanadından oluşacak arkadaşlar. Şöyle bir tane pırpır yapıp pırpırın üzerine ipimi düğümlüyorum. Tekrar alttaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Yanına ikinci sinek kanadını yapıyorum.
Tekrar alttaki zürafaya batıp ipimi alt tarafa indiriyorum. İki tane tekli sinek kanadı oluşturdum. Başlama ipimi kestim. Arada iki tane zürafa bırakacağım. Şöyle bir, şöyle ikinci zürafayı yaptım. Üçüncü zürafaya tekrar geri dönüyorum. Ve burada bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın üzerine bir düğüm atıyorum. Burada yandaki sinek kanadına batarak arada biraz mesafe bırakarak geçiş yapıyorum. Bakın bu şekilde geçiş yapmış olduk. Şimdi buradaki ipin üzerine iki tane tekli sinek kanadı yapacağız alttaki gibi. Küçük bir pırpır yaptım. Pırpırın üzerine ipimi düğümledim. Alttaki züraf e, ipe batarak tekrar geri döndüm. Biraz büyük oldu. Şöyle biraz çektim. Yanına ikincisini yapıyorum. İki tane tekli sinek kanadı yapmış olduk. Şimdi alttaki zürafaya batarak sinek kanadı oluşturacak şekilde iniyorum. Biraz bol bırakıyorum. Ve tekrar tekli sinek kanadı yapıyorum. Arada iki tane zürafa bırakıyorum. Üçüncü zürafaya tekrar geri döneceğim. Sıralı bir model olduğu için sinek kanatlarıyla devam edeceğim.
Bir küçük pırpır yaptım. Yandaki sinek kanadına batıp geçiş yapıyorum. Bu şekilde bakın. Şimdi buraya bir küçük pırpır yapıp tekrar alt tarafa geri döneceğiz. Buranın üzerine model yapacağız. Burası bir yuva oluşmuş olacak burada. Şöyle biraz daha küçülteyim. Biraz büyük oldu. Şöyle çektim. Bu şekilde yanına ikinci sinek kanadını yapacağım. Tekrar pırpıra batarak üst kısmına bir düğüm atıyorum. Alttaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Arada iki tane boş zürafa bırakacağım. Daha sonra aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. İki tane e, yaprağımızdan yapacağım. Tek bir tane de yuvadan yapacağım. Yani arada iki tane bu yaprağımızdan bırakmış olacağız arkadaşlar. Şimdi ben alt kısmı biraz daha yapayım, tam anlaşılsın. Alt kısmı tamamlayıp tekrar döneyim. Evet arkadaşlar, alt sıramızdan yaptım, biraz tamamladım. Şöyle daha iyi anlaşılmıştır. Arada iki tane yaprak bıraktık. Bir tane model için yuva bırakmış olduk. Çok yakın olmasın diye böyle iki tane yaprak bıraktım. Ee, bu yaprakları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi tekli olan pırpırın üzerine sarı ipimle modelimizi yapacağız. Buraya badem de yapabilirsiniz arkadaşlar. Farklı örneklerde uygulayabilirsiniz. Yuvanın içerisinden bir düğüm atıp başlıyorum. Yine sinek kanadından oluşan bir model yapacağım. Sinek kanadı yapmak için bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batıp ipimi üzerine düğümlüyorum. Tekrar alttaki yuvaya batıp geri dönüyorum.
Böyle bir tane tekli sinek kanadı oluşturdum. Dut oyasının sistemi gibi bir tane yanına küçük bir pırpır yapıp yuva olarak kullanacağım. Tekrar yapmış olduğum pırpırın üzerine bir düğüm atıyorum. İpimi hafif sola doğru düğümlüyorum. Bu şekilde bakın. Ve aynı şekilde sinek kanadı yapmaya devam ediyorum. Yapmış olduğum pırpırın üzerine bir düğüm atıyorum ve tekrar alttaki yuvaya batıp geri dönüyorum. İkincisini de yaptım bu şekilde. Üçüncüsü için aynı şekilde öncelikle küçük bir pırpır yapıp yuva hazırlıyorum. Tekrar yuvanın içerisine batıp sola doğru bir düğüm atıyorum. Üçüncü sinek kanadını da tamamladım bu şekilde. Küçük bir yuva yapıyorum. Yuvanın içerisine batıp bir düğüm atıyorum. Şimdi bu yuvanın üzerine üç tane tekli sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Burası tepesi olduğu için artırma yapmayacağız artık. Hemen üç tane sinek kanadını oluşturalım.
Bu şekilde tepesine üç tane sinek kanadı yaptık. Şimdi sağ tarafı da aynı şekilde tamamlayacağım arkadaşlar sinek kanatlarıyla. Alttaki yuvaya batıp bir düğüm atarak ipimi alt tarafa indirdim. Yuvanın içerisine tekrar batarak bir pırpır oluşturuyorum. Pırpırın üzerine bir düğüm attım ve tekrar aynı yere batarak geri dönüyorum. Bir alttaki yuvaya batıp öncelikle alt tarafa indiriyorum ipimi. Daha sonra pırpır yaparak sinek kanadı oluşturuyorum. Ve son olarak alttaki yeşil olan yuvaya batıp son sinek kanadını yapıp tamamlayacağım arkadaşlar. Güzel ve ağır bir model arkadaşlar. Sıralı olmasına rağmen yapılışı ağır bir oya. El oyalayıcı bir oya arkadaşlar. Evet, tamamlanmış oldu. Bu şekilde şimdi diğer renkle yapacağım. Daha sonra tekrar sarıyla yapacağım. Arkadaki ipimi en dibinden kesiyorum. Diğer ipimizi de biraz mesafe bırakarak yakın yerden kestim. Şimdi ben e, morla yapacağım bu ikinci modelimizi. Daha sonra tekrar sarıyla yapacağım arkadaşlar. Sizlere bitmiş halini, son halini göstermek için tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Son hali bu şekilde. Şöyle daha yakından da göstereyim. Çok güzel, çok gösterişli bir model oldu arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar bu modelde biraz zorlanabilir. Üst kısmını badem yaparak da değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ben bu modeli badem olarak görmüştüm. Ben eğitim videosu çektiğim için sizlere yapım aşamasını anlatmak istediğim için böyle değişik bir model olsun diye bu şekilde hazırladım. Çok güzel ve çok gösterişli oldu. Ağır da bir model oldu arkadaşlar. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.